Ablamızın uyanmasıyla film başlar. Rüyasında görmüş olmalı ki elini yüzünü yıkamadan doğruca aile fotoğraflarına bakar. Ardından yemek hazırlamak için mutfağa geçerler ki bu sahne tamamıyla filme ısındırabilmek için ufak bir giriş sahnesi olmaktan başka bir şey değildir. Abimiz işe gider. Kamera dış mekana odaklanır ve evi ilk kez dışarıdan görürüz. Ablamız piyano çalar. Güzel bir sesi olduğu için bu sahneyi kesmiyoruz.
Yeah, I'm looking west. Always been looking that way.
Cihazdan bebek ağlaması duyulur. Sakinleştirmek için kucağına alır bebeği. Bir masa taşıma sesi duyulur. Bebeği bırakıp sesin geldiği odaya yönelir. Ses çatı katından geliyordur. İlk anomaliyle bu sahnede karşılaşırız. Ablamız hiçbir şey olmamış gibi aşağıya iner. Abimiz eve gelir, hava kararmıştır. Ablamız nota kağıtlarını bulamadığını söyler. Haşere bir oyuncaklarıyla oynarken kapı açılır. Merak edip çatı katına çıkar. Lambayı yakmak için ipi çekmesi gerektiğini anlar. Merdivenlere tırmanır. Merdivenin ayağı çürümüştür. Bastığı zaman kırılır ve yere düşer. Bir şey görür ve bağırmaya başlar. Bu sahnede ne gördüğünü film bize göstermez. Ailesi bağırışları duyar ve yukarıya çıkar. Burada Haşere 1'in isminin Dalton olduğunu öğreniriz. Daha önce nota kağıtlarını bulamadığını söylemişti ablamız. Bu sahnede çatı katında olduğunu film bize gösterir. Bu sahnede ince bir detay bulunur. Panoda iki resim gözümüze çarpar. Bunlardan ilkinde yazıyı tam okuyamıyoruz. Fakat birçok yeri gözüküyor. İlk resimde uyurken kendimi izledim yazıyor. İkinci resimde ise sonra akıp gittim. Bir şey Dalton'u uyurken izlediğini görüyoruz. Babası Dalton'u uyandırmak için odasına gidiyor. Film burada o resmi tam olarak gösteriyor. Bir önceki sahnede tam olarak görememiştik ve o sahnede at night olacağını düşünmüştük. Fakat resimde last night yazıyor ki bunun anlamı dün gece demek. Bu resim filmin ilerleyen kısımlarında oldukça önem kazanacak bir resim. Yine resimlerde karanlık bir figürün olduğunu görüyoruz. Dalton uyanmıyor. Ailesi hastaneye götürdüğü zaman Dalton'un komada olduğunu anlıyoruz. Aradan 3 ay geçiyor. Dalton'un taburcu olduğunu fakat hala komadan uyanmamış olduğunu görüyoruz. Bebek telsizinden bir adam sesi konuşuyor ve onun istediğini söylüyor. Ablamız odaya çıktığında hiçbir şey göremiyor. Dalton'un kardeşi Foster annesine Dalton'dan korktuğunu ve gece oyun oynamak istemediğini söylüyor. Ablamız abimize başından geçenleri anlatıyor ve ardından kapı çalıyor. Abimiz kapıyı kontrol ettiğinde kimseyi göremiyor. Abimiz kapıdayken bebek ağlaması duyuluyor. Ablamız bebeği kontrol ettiği zaman bununla karşılaşıyor. Abimiz odaya girince ortadan kayboluyor. Orada kimsenin olmadığını söylüyor. Alarm çalıyor. Abimiz merdivenlere indiği zaman kapı kilidinin açık olduğunu görüyoruz.
Abimiz tüm odalara baksa da kimseyi göremiyor. Aradan 2 gün geçiyor. Bu sürede herhangi bir anormal bir şey olmuyor. Dalton'un durumunda da bir değişim görmüyoruz. Fakat annesi örtüyü kaldırdığında kanlı bir el izi görüyoruz. Ablamız aynı gece kötü bir kabus görerek gece 1.53'te uyanıyor. Arka planda camdan bir kişinin geçtiğini görüyoruz. Ablamız da fark ediyor bu durumu. Sonra aynı sahneyi evin içinden geçerek tekrarlıyor ve ablamıza saldırıyor. Ablamız bağırınca abimiz uyanıp geliyor fakat abimiz yine bir şey göremiyor. Ablamızın tavsiyesiyle taşınma kararı alıyorlar. Yeni evde ablamız çöp dökmeye dışarıya çıkıyor. Evin penceresinden baktığında bir çocuk müzik eşliğinde dans ediyor. İçeriye girdiğinde kimse yok fakat arkasından bir figür geçiyor. Ablamız takip ediyor. Odaya girdiğinde kimseyi göremiyor fakat oyuncak at hareket ediyor. Atı kontrol ettiğinde kapı aniden açılıyor. Koridora çıktığında yan odadan çocuk gülüşme sesleri geldiğini duyuyor. İçeriye girdiğinde ise örtünün arkasında gizli ayakkabıları görüyor. Kontrol etmek için yanına gidiyor. Dolabın açılmasıyla bu yaratık içinden çıkıyor ve kaçıyor. Ablamız tekrardan eşine anlatsa da eşi inanmıyor. Fakat bu kadın Lorraine, yani abimizin annesi inandığını söylüyor. Bir rüya gördüğünü söylüyor. Rüyasında o yaratığın kimsin sen sorusuna bir ziyaretçi olduğunu ve Dalton'u istediğini söylüyor. Bu sahnede ise ilk korkutucu jumpscare'imizi yiyoruz. Sahne hız kesmeden bir şeylerin düşme sesleriyle devam ediyor. Abimiz kapıyı açtığında Dalton'un yerde yattığını ve odanın dağılmış halde görüyoruz. Annesinin tavsiyesi üzerine bu iki adamı çağırıyorlar. Soldakinin adı Specs, sağdakinin ise Tucker. Evi manyetik cihazlar ile ölçeceklerini söylüyorlar. Tucker evi çeşitli nesnelerle kontrol ediyor. Mavi filtreye geçtiğinde ise iki tane kız çocuğunun kendisine bakıp güldüğünü görüyor. Sonra Alice'i arıyorlar. Alice, Lorraine'in arkadaşı ve kendisi medyum. Bu ekibin de başı. Alice Dalton'un odasına girdiğinde bir şeyler görüyor ve Specs'ten bunları çizmesini istiyor. Specs resmi çiziyor. Alice problemin evden olmadığını, Dalton'dan dolayı olduğunu söylüyor. Fiziksel bedeni burada fakat ruhu burada değil ve ekliyor. Dalton çok iyi bir astral seyahatçi. Astral seyahate çıktı ve ruhu kayboldu. Bedenine geri dönemediği için bedeni boşta kaldı. Fiziksel bedeni burada olduğu için şeytanlar bu bedene girmeye çalışıyor. Eğer ki bedeni ele geçirirlerse fiziksel dünyaya gidebilirler. Fakat daha kötüsü de var. Bu iblis ise bedenini yalnızca başkalarına acı vermek için ele geçirmek istiyor. Abimiz bu safsataya inanmaz ve kibarca ekibi kovar. Daha önce de gördüğümüz bu resim duvardan düşer ve abimiz alır ve tekrardan ekibi çağırır. İlk seans klasik şekilde başlar. Hayır, hiç de klasik olmayan bir yolla başlar. İlk seans devam ederken Specs konuşmaları not alır. Bu konuşmalarda Dalton yüzünde ateş olan bir adamdan korktuğunu ve kendisine zarar vereceğini söyler. Ve yüzünde ateş olan o adam Dalton'u bulmuştur. Dalton yardım ister. Artık şeytan konuşmaya başlar, hareketler ve tehditler savurur. Seans bittiğinde ise Dalton yerinde yoktur. Dalton masanın yanındadır ve artık şeytan bedenini ele geçirmiştir.
Dolap açılır ve diğer şeytanlı varlıkları görürüz. Artık her şey kontrolden çıkmıştır. Alice son bir kez daha kontrol alabilmek için Dalton'u yakalar. Işıkların açılmasıyla birlikte ortam normale döner. Güvenlik kameralarında bir şey çıkmamıştır. Fakat manuel çekim yapılan kamerada tekrar aynı şeytanı görürüz. Alice, Joss'un annesini de çağırır. Annesinin anlatacakları vardır. Oğlu astral seyahat konusunda tek değildir. Bu yetenek Dalton'a babasından geçmiştir. Joss da oğlu gibi 8 yaşındayken karabasanları görüyormuş. Alice ile tanışması ise bu olaylar sonrasında gelişmiş. Geceleri ziyarete gelen ise yaşlı bir kadınmış. Joss bu anıları hatırlıyor. Sonra annesi bir takım küçüklük fotoğrafları veriyor. Açılış sahnesinde hatırlarsanız yalnızca ablamızın çocukluk fotoğrafları vardı. Aslında abimizin de var ama annesi ona hiç vermemiş. Bu karelerde arka planda sürekli gözüken yaşlı kadın var. Joss ise bu anıları hatırlamıyor. Alice ise anıları baskılamanın ele geçirilmemenin en iyi yolu olduğunu vurguluyor. Yeni plan, abimiz astral yeteneğini kullanacak ve oğlunu bulunduğu dünyaya gidip oğlunu kurtaracak. İlk denemelerinde başarılı bir şekilde astral seyahate çıkıyor. Şimdi planın ikinci ayağı, kimseye belli etmeden oğlunu bulmakta. Oğlunu gördüğünü düşünüp peşinden gitmeye çalışıyor. Ayrıca ortamda bozuluyor. Dalton ise eliyle bir şeyi işaret ediyor. Joss oraya baktığı zaman evi görüyor. Fakat bu ev ilk ev. Sesleri takip ettiği zaman salona geliyor ve burada filmin çeşitli dakikalarında gözüken şu şeytani aileyi görüyoruz. Odayı kısa süreliğine terk ettiği zaman 3 el ateş sesi geliyor. Tekrar baktığı zaman bu ailenin pompalı bir tüfekle vurulmuş olduğunu görüyoruz. Bu bir önceki ev sahiplerinin de bu evde ele geçirildiğini ve bir aile faciasına sebep olduğunu anlıyoruz. Yine güzel bir jumpscare yiyoruz. Joss çatı katına çıkıyor. Kırmızı bir kapıyla karşılaşıyor. Bu kapıyı daha önce Dalton'un resimlerinden görmüştük. Fakat bunları Dalton'un çizmiş olduğundan hala emin değiliz. Kapıdan geçeceği zaman bir boss fight dönüyor. Kapıyı geçtikten sonra bizi bir koridor bekliyor. Koridorun sonunda at var. Bunu da Dalton çizmişti. İçeride ise Dalton'u ağlarken buluyor. Kamera müzik sesiyle birlikte yüzü kırmızı şeytana odaklanıyor. Dalton'un ayağındaki zincirleri çıkardığı zaman şeytan onları izliyor. İkinci bir boss savaşına hazırlanıyoruz. Joss Dalton alıp kaçmaya başlıyor. Şeytanların gerçek dünyaya müdahalesi ile işler daha da gerici bir hal alıyor ve gerçek dünyaya gelmeye başlıyorlar. Yalnızca kırmızı şeytan değil, hepsi. Filmin açılış sahnesinde gördüğümüz ve yaşlı kadın olarak isimlendirdiğimiz kadınla Joss tekrar karşılaşıyor. Joss bu karşılaşmada korkmadığını söylüyor ve bedenine tekrar dönüyor. Dalton da aynı şekilde bedenine tekrar dönüyor ve film bitiyor.
Şaka lan şaka, gül diye.
Bu filmde bir şey eksik, öyle değil mi? Beklenen boss fight gerçekleşmedi. Alice fotoğraflara baktığında bir gariplik olduğunu seziyor. Ardından aniden Joss'un fotoğrafını çekiyor. Joss da aşırı tepki verip onun boğazına sarılıyor ve Alice'i boğarak öldürüyor. Çekilen fotoğrafta ise bu yaşlı kadın var. Aslında Joss bedenine dönememiş. Yaşlı kadın tarafından ele geçirilmiş ve film gerçekten bitiyor. Bir sonraki film özetine kadar hoşça kalın.